Nasr Suresi Mekke'den nazil olan sure üç ayettir. Zafer manasına gelen Nasr Suresi adını ilk ayetinden almaktadır. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla İzâ câ'a nasrullâhi vel feth. Allah'ın yardım ve zaferi geldiği zaman Vara aytan nasyedhuluna fi dinillahi afvaca ve insanların kafile kafile Allah'ın dinine girdiklerini gördüğün zaman sebbih bihamdi rabbika vestagfirhu innehu kanet ve kafile kafile Rabbine hamd ile tesbih et ve ondan af dile. Çünkü o tevvaptır, tövbeleri çok kabul eder.''